Bugün sizinle yorumları kapalı olan arkadaşlarım için bir şey göstereceğim. Y T Studio'yu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? İndirmeyenler varsa şimdiden indirsin. Buraya giriyoruz. Mesela çıkalım buradan arkadaşlar. Mesela benim şu videom yorumları kapalı diyelim. Şurada kalem şeyini görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şurada kalem şeyine basıyorsunuz. Ondan sonra burada mesela evet çocuklara özel şeyi yazıyor ya arkadaşlar. Mesela siz de öyle şey yaptıysanız hayır çocuklara özel değile basacaksınız arkadaşlar. Ve geleceksiniz şurada etiketler, kategori, yorumlar da, ve daha fazlasına basacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra tüm yorumlara tüm yorumlara izin ver bastım arkadaşlar. Siz de normal olarak yorumları devre dışı bıraka basmış olacaksınız. Yanlışlıkla kendisi olacak zaten otomatik. Buradan gelip arkadaşlar tüm yorumlara izin ver şeyine basıp yorumlarınızı açabilirsiniz. Bir de bu işlemler bittikten sonra kaydet, kaydet yazısına basarsanız arkadaşlar bu işlem olur. O zaman arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın.